Allah gittim bir tane PlayStation kol aldım. Bakan bu sefer de 30 gol yiyeceğim mi ben bu FIFA'da? Bakalım sorun kolda mı bende mi? Rakip arıyor. Sanki benim rakibim buldu lan. Merhaba canım. Merhaba canım benim. Ha oğlum bu kadroya ben nasıl gol atayım? O anasını. Selamünaleyküm, ben Rams Park'tan Erownie'ye ilk çalımımı attım, koşuyorum.
Coaches that want to play an attractive brand of football.
İkinci atamadım ki ya. Kadına şiddet hayır ya. Yedik golü. Yedik golü.
Opportunity here.
Ama adam çok iyi oynuyor.
Close it.
Aa, hocam ayağıma bastı ama bak hissettim he.
That's the sign of a well-organised defence.
Tamam kardeşim.
Evet şu anda taş kullanıyoruz. Anlamadık sanki ona vereceğini. Oğlum bu adam ama haksızlık ya, bak adam iyi oynuyor. Adam iyi oynuyor. Adam topu sağ sol çekebiliyor. Ben bilmiyorum ki bu kollan nasıl yapılıyor. Bilen biri ne olur söylesin. Millet hareket falan yapıyor la. Topu sektirip pas veriyor falan.
Dele Alli.
Ben daha yeniyim.
Dan Ndoye. Good
Baksana giden topu kaptırıyor. Ben alışmışım X değil de 1, 2, 3 tuşlarına basmaya. Peki. Peki. Şöyle nasıl olsaydı iki tane adam önde koşuyordu ya.
flag raised.
Allah Allah.
Beni ilk defa bu videoyla tanıyan varsa ana kanalıma abone olsanız da şey yapacağız da. O topu oradan geçiremem. He aynen.
Well, he was a long way from goal.
Ben de Messi girecek ya. Ben de Messi şaka bu arada arkadaşlar.
Striker football much better than that.
Şimdi yanlış anlamayın.
That's
Aldım onu. Verdim onu. Oradan buna gir. Veremedim ya. Offside. Offside. Abi şöyle bir şey yapsam. Bekle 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 bekle.
Stepping to shoot.
Tamam top bizde. Top artık bizde değil.
And clears the danger.
Adamların boyu 2 metre. Tamam. Çok güzel. Evet.
Klose.
Bok gibi ama. Abicim ben topu niye alamıyorum?
Mata.
Adam harika oynuyor.
Moore.
Baba baba. Onu tut götümü aç. Allah'ım ben ne yaptım?
Oh, I have to say, piece of goalkeeping.
Benim herhalde 150. götümü açma sözüm.
That's a great stop.
Bir kere aradan çıkarıp sallayacağım millet diye bakacak. Onu yemeyiz.
Deliberate with accuracy.
Onu yemeyiz. Güzel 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 güzel. Hala bir gol gerideyiz, düzeltebiliriz hocam.
It has gone over the touchline. Be a throw in.
Hiçbir şey imkansız değildi. Bak Ronaldo'ya Juventus'tayken 3-0 comeback atmışlar. Ne alaka, ben bu kadar saçma örnek verilemezdi. Hangi gerçek hayatta top oynuyor? Hiçbir şey yapmayacağım.
In there for the goalkeeper.
Bir koşun amına yürü. Git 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 git. Bakalım kime gidecek. Oo, hop. Aha tamam.
That's telling, and have been threatening with it.
Artık bende. Vur. Koş. Bir dakika şöyle yapacağız.
Surely it's only a matter of time before they get another.
Şöyle işte bu.
Yes, it's 4-2.
Koş kızım. Vur kızı.
Find him denied by the is done.
Ah! Ananı Allah belanı vermesin ya. Gökten elmas yağsa bana <laughs> düşer. Söyleyeyim mi, adam 20 senedir FIFA oynamıyorsa beni sik.
Room to roam for Union.
<laughs> Lan nasıl faul adam balıklama yere.
Still promising it in extract.
Tamam sarıdan bir şey almaz ya. Sanki gol atacak bu da böyle bekleyip duruyor ya. Vur lan hadi.
Rui Costa! A corner to Union.
Kaleci olmasa giriyor da ha.
Allah Allah.
Hızlı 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 hızlı. İşte bu.
Close.
Şöyle yapsam, dönsem şöyle. Oradan şöyle yapsam aşırttırma yapamadım.
Good intercept
Ağzına sıçtım bütün atağın. İçine ettim yani. Bir dakika. Koş kızım.
Birgit Prinz.
Bu koşamaz. Şöyle.
And back to Klose.
Şöyle şöyle.
Birgit Prinz.
Ya vur işte.
That is a tackle of the heart.
Penaltı. Ayağımın ağzına sıçtı. Kramponu ayırdı. Ucu açıldı. Kramponun hala düdük öttürmüyor ya.
Pass.
Ben dedim ama bu kaleciye gol atamam diye.
And putting paid to the danger.
Ülkesini böyle savunmuyor adam. Bir dakika.
Now at a more than decent.
Şöyle bir şey. Vur.
Must be! Well, the degree of difficulty wasn't all that high.
Oğlum çok güzel atak yaptık da olmadı ya.
And
Tamam. Tamam. Güzel. Gayet iyi. Bok gibisin ama. Tamam. Gayet hoş. Harikasın. Değilsin.
well, got to have a go here.
Onu da atarsan anasın. Dediğim gibi beyler hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazın bak. Bundan sonra yapabilirsem her gün bir tane video atacağım buraya. Mesela topu buna ver.
Build up, but he didn't quite deliver on his promise.
Bak. Bak. Şaşırdı şu an adam.
Foden.
Dedi ki ne yapıyor lan bu? Şöyle yaptım mesela bak şaşırdı.
And on to Prince.
Şaşırdı. Hala şaşırmaya devam ediyor. Şaşırıyor. Bok şaşırıyor. Hala şaşırıyor. Evet.
Pressing and good high pressing.
Evet. Şaşırdı. Abicim kalecisi var ya.
Well, it should be a goal, but Maguire.
Annesi dalga geçiyor benimle. O topu bir tutsam var ya. Sen yanımda olsan var.
Neat target, Stuart.
Abi şimdi önce şuna bir pas ver. Ver abi.
Yeah, that's away possession.
Yavaş yavaş. Acelemizle biz Ronaldo'nun takımı mıyız?
His teammates are not happy with him, and they're letting him know.
Yavaş yavaş. Bak şöyle. Yavaş yavaş.
Fine work from Union to they're moving it around.
Allah'ın belaları. Topu ben nasıl alacağım bu adamdan? Alamıyorum ki. Vur artık, ağzına sıçtım. Bak.
Playing it in. And still.
O röveşata atıyordu.
Well, nothing on.
Şimdi şöyle yapıp dönsem, sonra şöyle yapıp şöyle bir daha yapsam, sonra bir daha.
Birgit Prinz. And now Klose. Oh, good look.
Ama o sonra vur.
The pressure was high, and they could be in here.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim, Allah'ım teşekkür defa gol attım, bir takla atarım.
And a goal just yet.
Bu maç dönecek oğlum, ağzına sıçacağım. Yedik mi? Vallahi yedik ya.
Oh, could it be Antonio?
Vallahi yedik. Ya kaleci geliyor, top füze gibi böyle yapıyor.
The defenders just...
Görmüş gelin gibi ya. Şimdi şöyle koş. Koş. Vur.
Oh, what an opportunity.
Vur. Ananı bacı. Vallahi kol bozuk. Bak 150 milyon saniye önce bastım ben ya. Eski kol böyle değildi. Eski kolumu özledim. Yeşil yeşildi.
2 minutes.
Pavyon ışığı gibiydi. Son 15 dakika atar mıyız 2 gol?
Counter-attacking chance.
Hadi oğlum. Evet oğlum. Hadi oğlum. Ablacım. Ablacım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Well read to put an end to that attack.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bu kollan oynamıyor. Millet nasıl oynuyor bu kollan ya? 10 dakika kalmış. Yeniyor. Geri zekalı oyuncu değiştiriyor. Artist ya. Hadi vur vur. Burada bir eline vereyim. Kaleci tut onu.
And goes for goal! To keep it.
Koş. Hadi oğlum sıra bizde, koş. Evet kızım.
And there's too much space between the defenders at the back in the problem.
Koş kızım. Kızım koşamıyorsun ki. Koştu lan. Ağzına sıçayım.
And with that, the attack fizzles.
Senin uzun saçını tutayım. Ama ben de oynayamıyorum da yani adamın karakterleri tazı gibi, benimkiler koşamıyor.
Birgit Prinz. Incisive ball from Prinz.
Baksana. Lan bari bir gol atayım lan.
Importance of getting there was not lost on the keeper.
Bir gol atayım oğlum. 1 1 1 1.
Viktor Tsygankov.
Ağzına sıçayım.
And it's gone the wrong way, are concerned.
Çok da vuramıyorum. Hızlı vurunca priz kapanıyor. Sorun kolda değil bendeymiş. Şaşırmadım. Abini. İzle.